Herkese merhaba.
Merhaba, bugün peki ne yapmalı da psikologlar neden çocukluğa iner? Bu sorunun yanıtını vereceğiz sizlere. Yaklaşımlar arasında bazı farklar olsa da genelde filmlerde, dizilerde de tanık olmuşsunuzdur. Psikologlar genel olarak çocuklukla ilgili pek çok soru sorarlar. Peki çocukluğun önemi nedir? Neden psikologlar çocuklukla ilgili sorular sorarlar? Bu videomuzda bu sorunun yanıtını vereceğiz sizler için.
Bizim duygusal dünyamızı şekillendiren üç tane aslında temel inancımız vardır. Biri kendimizin nasıl biri olduğu ile ilgili, biri diğer insanların nasıl biri olduğu ile ilgili, üçüncüsü de dünyanın nasıl bir yer olduğu ile ilgili inançlardır. Örneğin ben iyi biriyim, dışarısı güvenilir bir yer, diğer insanlar güvenilir gibi olumlu inançlar da olabilir ya da dışarısı tehlikeli bir yer, bana her an zarar gelebilir, diğerleri bana zarar verebilir gibi kaygılı bir ruhsal yapıda söz konusu olabilir. Bu inançların hepsi çocukluk döneminden itibaren yaşanılan deneyimlerle aslında şekillenir ve yoğrulur. Özellikle yaşanılan anılar, o anıların nasıl yorumlandığı kişinin inançlarının oluşma sürecine katkı sağlar. Bu nedenle çocukluk döneminde edinilen deneyimler bu inançların şekillenmesinde oldukça etkilidir. Güven ve güvensizlik teması bu süreçte aslında yavaş yavaş şekillenir ve ortaya çıkar. Ve tabii ki yetişkinlik döneminde de yaşanılan bu deneyimlerin etkisi devam ediyor olur. Bu nedenle de psikologlar genellikle çocukluk döneminde yaşanan deneyimlerle ilgili sorular sorarlar. Hatta anne karnındaki dönem, istenilen, planlanan bir bebek miydi, değil miydi, sürpriz bir bebek miydi? Bunların hepsi aslında kişinin ruhsal dünyasını derinden etkileyen faktörlerdir.
Buraya ekleyeceğimiz bir nokta da şu olabilir. Hamilelik süreci itibariyle anne babalar çocuklarına isim düşünmeye başlarlar ve isimleri araştırırlar, isimlerin anlamlarına bakarlar ve çoğunlukla da tercih edilen ismin mutlaka kendileri için bir önemi vardır. Yani koyulan isim tesadüf olmaz pek çok zaman ve çocuklarını yetiştirirken de bu anlam doğrultusunda aslında pek çok şey yüklerler çocuğa ve bunu da zaten izleriz de çocuklarına koydukları isim doğrultusunda onlara yaklaşmaya başlarlar ve bu yaklaşım da çocuğun yapısını önemli ölçüde etkileyebilir diyebiliriz ilerleyen süreçlerde de. Psikologların çocukluğa dair sorular sormasının önemli bir nedeni de çocukluk döneminde ebeveynlerin çocuklara söyledikleri onların iç sesi olur ve sürekli onlarla konuşur bu iç sesler ilerleyen süreçlerde de. Örneğin eğer çocuk anne babası tarafından sürekli olarak eleştiriliyorsa, sürekli olarak işe yaramaz olduğu vurgusunu alıyorsa, Bu noktada çocuk bir süre sonra gerçekten de bu sıfat doğrultusunda hareket etmeye başlayacaktır. Kendisini de o şekilde algılayacaktır ve farklı yönlerini ortaya koyamayacaktır. Dolayısıyla anne babanın çocukla ne şekilde konuştuğu, onun özelliklerini etkileyen oldukça önemli bir noktadır. Mükemmeliyetçi ebeveyn tutumuyla yetiştirilen bireylerde de bu durumu sıklıkla gözlemleriz. Özellikle sürekli olarak yaptıklarının yetersiz olduğuna dair, yeterince iyi olmadığına dair eleştiri alan çocukların ilerleyen dönemlerde kendi negatife toleranslarının da oldukça düşük olduğunu gözlemleriz. Yani kendilerini genel anlamda yaptıkları işle ilgili yetersiz bulurlar ve eksik kalmaya da tahammül edemezler. Ve bu durumda tabii ki onları herhangi bir işe başlarken oldukça zora sokan bir sürece dönüşür.
Çocukluk döneminin bu derece önemli olmasının bir diğer nedeni de aslında model alarak öğrenmedir diyebiliriz. Çünkü çocuklar anne ve babalarının, yakın çevrelerinde olan kişilerin davranışlarını model alırlar. Özellikle tabii burada anne baba ve öğretmen ön planda olduğunu düşünebiliriz. İlerleyen süreçte de arkadaşlarının ön planda olduğunu düşünebiliriz. Bu davranışları model aldıkları için bu davranış örüntüleri, bu davranış şekilleri bu dönemlerde gözlemlenmeye, ufak ufak denenmeye başlar ve tekrar eden bir döngü şeklinde aslında aynı durumlar yaşanır. Bu döngüler tekrar eder. Örneğin evde çatışma çözümünü gözlemleyen bir çocuk ailesi bir şeylerden kaçarak çatışmayı çözümlüyorsa ya da şiddet ile çatışmayı çözümlüyorsa çocuk da bunu yetişkinlik döneminde modelleyerek bu yöntemle sorunlarına yaklaşmak durumunda kalabilir. Çok yetişkinlik döneminde de aynı çatışma yöntemleri model alınır. Çünkü daha farklı bir seçenek aslında görülmemiştir. Genellikle yetişkinlerin şunları söylediğine tanık oluruz. İşte annem ya da babam böyle yapardı. Ben asla onun gibi olmayacağım dedim. Ama şimdi bir bakıyorum ki aynen ben de o davranışları gösteriyorum diye. Aslında biraz bile bile zaman zaman pişmanlık yaşadıklarını gözlemleriz. Bu aslında tam da bu tekrar eden döngülerden kaynaklanır. Çünkü kişi hep onu gözlemleyip o döngülerin içinde kaldığı için daha farklı bir davranış şeklinin içerisine girmemiştir. Evet, belki doğru davranışı biliyordur, ne yapması gerektiğini sözel olarak anlatabiliyordur ama bu davranışı hiç deneyimlemediği için, davranışa dönüştürmediği için bu davranış pekişmemiş olabilir. Bu nedenle de çocukluk döneminde neler gözlemlendiği, model alınan davranışların ne-, neler olduğu yetişkinlik dönemindeki ruhsal dünyayı da derinden etkileyecektir.
Daha önceki bir videomuzda cezanın neden verilmemesi gerektiği üzerinde durmuştuk. Burada tekrar eden döngüler diye bahsettiğimiz noktada bunu da tekrar vurgulayabiliriz aslında.
Sürekli ceza alan çocuklar, örneğin evde sürekli ebeveynleri tarafından cezalandırılan çocuklar, mahrum bırakılan çocuklar ya da kötü muamele gören çocukların da bu döngüyü kendi ilişkilerinde, kendi sosyal çevrelerinde tekrar ettiklerini de gözlemleyebiliriz. Ve bu genelde iki uçta aslında gözlemlenir. Ya çocuk kendi etrafındakileri yaşadığı problemler sonrasında cezalandırmayı tercih eder. Belli bir ölçüde yine kötü muameleden söz edilebilir. Ya da dışarıda yaşadığı sorunlar karşısında kendini ceza alacak pozisyonda bırakabilir. Yani öyle davranabilir ki etrafındakiler onu tekrar evde olduğu gibi cezalandıracak noktaya gelirler. Burada da yine kişinin farklı bir ilişki biçimi deneyimlememesi nedeniyle aynı ilişkinin tekrar tekrar kendi hayatı içerisinde ortaya çıkmasından söz edebiliriz. Diğer bir önemli neden de kendi kendimizi sakinleştirme biçimimiz ya da sakinleştiremememizin altında yatan nedenleri kavramak diyebiliriz. Bir bebek dünyaya geldiğinde pek çok durumda zorluk yaşadığında sakinleşebilmek için tabii ki annesine ihtiyaç duyar. Annesinin onu kucaklamasına, annesinin onun, ona şefkat göstermesine ihtiyaç duyar. Ve annesinin ona yaklaşımıyla da kendi duygu regülasyonunu sağlamayı öğrenir aslında. Yani annesi tarafından ağladığı zaman şefkatli bir şekilde sakinleştirilen bebek, ilerleyen dönemlerde kendi kendini daha şefkatli sakinleştirme yöntemlerini keşfeder aslında. Ama bazen de şöyle durumlar yaşanır. Anne çocuğun duygusal ihtiyaçlarını çok fazla göz önünde bulundurmayabilir. Diyelim ki ağladığı zaman emzirmiştir, altını değiştirmiştir, gazını çıkarmıştır ve tüm ihtiyaçlarını karşıladığını düşünüyordur. Yine bebek ağladığında tekrar onu beslemeye yönelebilir, tekrar emzirmeye yönelebilir. Çünkü onun için bebeği rahatlatmanın farklı bir yolu yoktur. Ve böyle durumlarda bu çocuğun genelde ilerleyen dönemlerde kendi kendini sakinleştirmek için daha çok yemek yemeye yöneldiğini gözlemleyebiliriz. Yani aslında yetişkinlik döneminde kendimizi nasıl sakinleştirdiğimizin temeli bizim bebeklik döneminde bizi nasıl sakinleştirilmesiyle oldukça ilişkili.
Evet, bu videoda psikologların neden çocukluk dönemine indiklerinden bahsettik. Sizlere de anlattığımız gibi aslında anne karnından, hatta bebek fikrinin anne babanın zihnine düşmesinden itibaren duygusal gelişim bir anlamda başlamış oluyor.
Ve burada çocuğa aktarılanlar, ona yapılan davranışlar, çocuğun içselleştirdiği nesneler, kişiler, söylemler hepsi duygusal dünyayı derinden etkiliyor. Okula başlama süreci, kendi odasında yatma süreci, memeden ayrılma süreci, aslında bir sürü önemli yaşamsal olay duygusal dünyamızın nasıl gelişeceğini, psikolojik anlamda nasıl tepkiler vereceğimizi şekillendiriyor. Bu yüzden de çocukluk dönemi her açıdan çok çok önemli bir dönem ve ebeveynlerin bu dönemde gereken desteği çocuklarına vermeleri, onların sadece fiziksel değil, duygusal ihtiyaçlarını da karşılamaları psikolojik açıdan sağlıklı çocuklar yetiştirmek için aslında çok önemli bir anahtar.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.